Selam arkadaşlar. Yalova'dan Çiçek Diyarı'ndan merhaba. Bugün bir çılgınlık yapıp bütün kaktüslerimi ve sukulentlerimi bu dev kaktüs, bu iki tane saksıya ekeceğim. Bir tanesi kaktüs, bir tanesi de sukulent olacak. Bu bütün bu telin asıl olan kaktüsler ve sukulentler tek bir saksıda toplanacak. Yani iki bölüme ayıracağım. Kaktüs ve sukulent olarak. Çünkü bu saksılara farklı şeyler ekmek istiyorum. Bakalım hepsi bir arada güzel olacak mı? Bakıp göreceğiz. Ben hepsini söküp sonra tekrar yerlerine ekeceğim. Devamını artık yarın çekerim. Evet, bu dev kaktüslerin içine altlarına odun koydum. Üstüne kuru otlar koydum. Arasına defne yaprakları koydum. Çünkü onlar böcekleri ve hastalıkları engellediğini öğrendim. Bakalım, deniyorum. Böyle inek gübresi koydum. Üstüne tekrar bahçemden toprak koyacağım. Ve en üstte de sukulent ve kaktüslerimizi ekeceğiz. Toprağımız çok zengin oldu. Yani ben ilk defa gübre koydum. Ve altını bol havadar olsun diye büyük deliklerle açtım. Sonra üstüne odunları koydum. Yani havadar güzel bir toprak olacak. Yani toprağımız <laughs> olağanüstü oldu bence. Çok zengin oldu. Evet arkadaşlar, bütün kaktüslerimi söktüm. Pardon, sukulentlerimi. Şöyle bakar mısınız? Ne kadar güzel. Evet, bu da böyle. Hepsi köklüler. Bu da çok güzel. Evet. Para ağacım var. Şöyle. Evet, şu güzelliğime bakar mısınız? Hepsi yeni saksılarını bekliyorlar. Evet, bu da böyle. Arkadaşlar çok güzeller ya. Leş kaktüslerim. Sukulentlerim, pardon, kaktüslerle kafayı bozmuş gibiyiz. Evet, böyle. Evet. Para ağacım. Yine şöyle bir güzellik.
Bu prenses çiçeği. Prenses çamı diye geçiyor. Bir tane daha prenses çamım var. Şöyle yakut kolyesi var. Ay çok güzel olacak bunlar. Bir tane böyle var. Aloe vera gillerden mi acaba? Evet, bu çok güzel. Biz buna enikli Fatma derdik küçükken. <laughs> Böyle küçük küçük yavruları olurdu. Çok güzel kenarlarda sarkarlardı. Yani benim bu çocukluğumun çiçeği. O yüzden en çok sevdiğim çiçek bu. Enikli Fatma. Biz öyle söylüyoruz bunun ismini. Evet, yine böyle sağlıklı bir para ağacım var. Çok güzeller. Allah'ım. Evet. Yine böyle bir tane sukulentim var. Evet, böyle çiçekleri, çiçeklerini kopartıp öyle ekeceğim. Aman da aman. Kimler varmış burada? Bir tane pembe veya mavi aşkın gözyaşı var. Yine böyle bir para ağacımız var. Çok sağlıklı. Evet, altları biraz çamur çünkü ben onları bu sabah suladım. Sonra da söktüm. Evet, böyle. Bu da çok güzel arkadaşlar, boncuk gibi. Onu da çok beğeniyorum. Evet, bu da iri bir para ağacım. Yani bu nasıl söyleyeyim, belki altı yedi yıldır benimle yaşıyor. on on beş tane saksı değiştirdi. En son annesi ona kocaman bir saksı aldı. Ona ekecek. Evet, annenin çiçekleri böyle. Benim küçük çiçeklerim, küçük kızlarım. Bakalım saksıda kendileri nasıl hissedecekler. Yuvalarında mutlu olacaklar mı? Keyifli olacaklar mı? Evet, böyle şu kocaman yere bu güzellikleri ekeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Evet. Sukulentlerimizi böyle ektim. Bir sürü çeşidimiz oldu ve hepsi bir arada oldular. Bunlara can suyu veriyorum.
Yani ben bunu bir defa sulayacağım. Bir daha da bunlar kuruyana kadar toprakları tamamen su vermeyeceğim. Şimdi yeni ektim diye suladım. Aslında üç dört gün sulamamak gerekiyor yerini değiştirince ama ben dayanamadım. O yüzden sukulentlerimi ekmişken böyle bir can suyu vereyim dedim. Evet, hepsi bir arada çok güzel oldu bence. Bir atasözü vardır. Körün sakızı gözünün önünde gerek diye. Ben de öyle bütün sukulentlerimi gözümün önüne getirdim. Artık evin önünde kalacaklar. Hepsi bir saksıda. Böyle güzel güzel büyüyecekler. Tabii ki son bir ay sonraki halini de göstermek istiyorum size. Eğer beğendiyseniz yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarınız benim için önemli. Takip etmeyi, takipte kalmayı da unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Sıra kaktüslerimize gelecek. Onları da çektikten sonra hepsini bir video olarak göstermek istiyorum tekrar. İnşallah beğenirsiniz. İnşallah güzel olmuştur. Size de bir fikir olmuştur. Böyle dev bir kaktüs ve dev bir şeyde, saksıda. Bence güzel oldular. Evet. Ay bakmalara, çekmelere doyamıyorum. Evet arkadaşlar. Ben kaktüslerimizi de ekeceğim. Sonra tekrar ikisini birlikte size göstermek istiyorum. Beni buraya kadar dinleyip izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kaktüslerimi de söktüm. Hepsi birbirinden güzel. Böyle kökleri. Evet, bu da çok güzel. Ben her yıl bunların saksılarını zaten değiştiriyorum. O yüzden bu yılda değiştirirken hepsini bir araya toplamak istedim. Bakalım böyle İnşallah daha güzel, daha sağlıklı olurlar. Hepsi birbirinden güzel. Şunların dikenlerine bakar mısınız? Çok sağlıklılar maşallah. Evet. Bunları da yuvalarına ekelim tekrar. Bakalım sonuç nasıl olacak. Şimdi kaktüslerimizi ekiyoruz. Evet, kaktüslerimizi de ektik. Çünkü dayanamadık. <laughs> Hepsini bir günde sığdırmaya çalıştık. Yani ben birkaç günlük video olur derken birkaç saatte hepsini söktüm. Hepsini tekrar ektim. Çünkü dayanamadım bunlara. Evet, böyle oldular arkadaşlar. Bence bunlar bu saksılarını çok sevecekler.
Ve bize yavrular, bebekler verecekler. Evet arkadaşlar. Yani ben bunlarla uğraşırken çok keyif aldım. İnşallah siz de izlerken keyif almışsınızdır. Yani buralara biraz çamur yaptım, dağıttım. Ama olsun. Bence güzel oldu. Yani yorulduğuma değdi diye düşünüyorum. Hoşça kalın. Çiçekle kalın. Sevgiyle kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar. Bahçemin son halini tekrar göstermek <laughs> istedim. Çünkü buraları yıkadım, temizledim. Böyle düzenledim. Yani biraz daha toparladım en azından. Evet. Son hali böyle. Kaktüslerimiz ve sukulentlerimiz. Çok güzel oldular arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler diliyorum. İnşallah beğenmişsinizdir videomu. O zaman beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ve abone tuşuna basarsanız ben de çok mutlu olurum. Artık bir yorgunluk kahvesini hak ettiğimi düşünüyorum. Çünkü artık gece oldu ve ben bütün işlerimi bitirdim. Evet. Bugünlük de bu kadar. Hoşça kalın.